Evet, bugün kuru fasülye yaptık. Değil mi Sayın Deniz Bey?
Evet, bugünkü yemeğimiz kuru fasülye.
Ee, kuru fasülye yaparken neler yapılır onları sizlerle işleyeceğiz.
Önce bir kahkaha.
Evet, hep beraber atıyoruz. Evet, kahkahamızı attıktan sonra bir iki parça söyleyelim değil mi?
Tabii.
Görüntüye çıkmıyorsunuz. Evet. Şimdi ne istersiniz?
Çemberimde gül oya, gülmedim ya ben doya doya.
Başlıyoruz.
Hı hı.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Kim söylüyor?
Alın tamam.
Çemberimde gül oya. Buyurun.
Gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya.
Çemberimde gül oya,
Gülmedim doya doya. Dertleri karıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni. Dertleri karıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni. La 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 la.
La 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 la.
Al beni kıyamam seni. Evet, bu arada kuru fasülye de kaynıyor.
Evet, kaynama tam şu arka noktada görüyorsunuz. Bakın gösterelim.
Kuru fasülye.
Evet, elimi şöyle. Evet, şu gösterdim.
Evet.
Tamam. Tam elimle gösterdiğim şey kuru fasülye kaynamakta.
İşte bakın şu kuru fasülye.
Evet, kuru fasülye hala kaynarken biz yayınımız devam ediyor. Evet.
Kuru fasülye F M e, öğrencilerin en çok tercih ettiği tek, tek radyo.
Gaz F M. Gaza gelmeyin. Kuru fasulyeyi gazınızı rahatlatın.
Tabii ki tabii. Bu arada unutmadan <laughs> biz son derece etli yapıyoruz. Tam üç tablet et suyu koyduk.
Üçüncüyü sen mi attın?
Evet.
İnanmıyorum.
Tabii ki etten kaçmıyoruz.
Üçüncüyü de attın değil mi?
Ta kaçmıyoruz.
Etten kaçmadık. Ne attık? Knorr attık. Değil mi?
Evet, bu arada reklam da var.
Evet, knorr.
Knorr.
Fasulyemizi de nereden almıştık?
Fasulyemizin tadı da.
Dur bir hatırlayayım. Süpermarketten almıştık.
Bakkal Ahmet amca.
Ha, Ahmet amca verdi bize.
Bakkal Ahmet amcadan ısrarla isteyiniz.
Alırken de sakız çaldım. Haberi yoktu. <laughs> Evet.
Amanın, ekran karardı. Evet, yeniden başladık.
Tabii.
Evet. Şimdi ne söyleyelim?
Armut dalda, kız balkonda veya veya şak şuka, şak şuka, şaka da şuka, doyamadım, tadamadım, yiyemedim, şak.
Şakşuka, şuka, doyamadım, yiyemedim, yiyemedim, şuka.
Tarık Mengüç hepiniz için söylüyor. Yiyemeyenler ve tadına doyamayanlar için şak şuka.
Şakşuka, şakşuka,
Şak şuka, şaka da şuka. Doyamadım, tadamadım, yiyemedim, şaka da şuka. Şak şuka, ka, şak şuka, şaka da şuka. Doyamadım, tadamadım, yiyemedim, şaka da şuka. Şak şuka, şak şuka, şak şuka, şaka da şuka.
şakşuka, şakşuka, şuka,
Doyamadım, tadamadım, yiyemedim, şaka da şuka. Şak şuka, şak şuka, şak şuka, şaka da şuka.
şakşuka, şakada şuka. Yiyemedim, tadamadım, yiyemedim, şakada şuka, şakşuka, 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 şakada şuka.
Doyamadım, yiyemedim, tadamadım, şaka da şuka. Bu arada, bu arada Şakşuka'nın şarkısı olur da kuru fasulyeninki olmaz mı dedik.
Yiyemedim, tadamadım, yiyemedim.
Kuru fasulye içinde biz yazdık. Evet. Kuru fasulye, kuru fasulye, kuru fasulye, yiyemedim kuru fasulye, kuru fasulye, kuru fasulye, yiyemedim kuru fasulye.
Kuru fasulye, kuru fasulye. Evet, programımız devam ediyor.
Tabii.
Nerede kalmıştık? Kuru fasulyemiz hala pişiyor. Kafanı azıcık çekersen görsün arkadaşlarımız. Evet, tam şu nokta. Hop, o nokta değil.
Hayır sen değil, o değil, o değil.
O değil, şu nokta. Evet.
Tamam.
Ee, Uğur'cum, Uğur'cum, Uğur'a bağlanalım.
Uğur oynat, oynat Uğur.
Uğur'cum, kuru fasulyemiz ne durumda? Ee, arkadaşlarımıza,
Evet, Uğur oynatıyor, görüyorsunuz.
Arkadaşlar kuru fasulyeler e, şimdi yeni
arkadaşlarımıza bilgi verir misiniz? Yalnız e, suratını da görsünler.
ha böyle e, merhaba bu arada ben Uğur.
Evet, bakın bu Uğur.
Evet.
Şey şimdi kuru fasulyemizi yapmadan önce biliyorsunuz önce e, siz de pardon, siz mi?
Biz miydi?
Evet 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 evet.
Evet, biz, biz, biz.
İşte onu şey tanelerini ilkin suya koyuyoruz aslında öyle. İlkin öyle. Fakat
Hayır, koyduk.
Koyduk mu?
Önce suya koyduk.
fakat fakat bu arkadaş iki gün önce koyduğu için pişmiyor.
Oley, pişmiyor kuru fasulye, fasulye, fasulye.
Fasulye, fasulye, pişmiyor
Kuru fasülye, fasülye.
Tamam, tamam, tamam.
Evet.
Niye ya? Niye?
Şimdi size kuru fasulyenin en önemli icat. Buyurun işte kuru fasulyeyi en iyi yapan bayan.
Buyurun.
Türkiye'de kuru fasulyeyi en iyi yapan bayan.
Şöyle alalım sizi. Evet, yeni konuğumuz.
Kameralarımıza neler söyleyeceksiniz efendim? Buyurun.
Yeni konuğumuz kuru fasulyeyi en iyi ben yaparım diyor. Benden kral kuru fasulye yapanı tanımam diyor.
Bu iddialarınız doğru mu?
Buyurun İlhan.
Buyurun.
Hayır, ben öyle bir iddiada
Siz ne hakla böyle bir şey diyorsunuz? He?
Kuru fasulyeyi en iyi yapan ikili
Biziz. Bizden iyi kuru fasülye yapan olamaz.
buymuş. Yapsın bakalım bakalım.
Yapsın da görelim.
Hayır hayır, bize söz verdiniz ama hala fasulyeler pişmemiş.
Onlar fasulyenin servis fasülye, fasülye, fasülye.
Kolay pişmez fasulye.
Kolay
Ne olmuş?
Ne diyor bu ya?
Gerçek gelmişler.
kolay pişmez kuru fasülye.
He?
Sen de bastın kapıya.
Evet, yayınımıza <laughs> ara vermeyelim artık.
Yayınımız bitiyor ee, çünkü kapı çaldı, şikayete geldiler. Kuru fasülye kokusu çok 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 gitmiş her tarafa.
Ha. Evet, sen de.
Ee, evet.
Nım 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 nım.
E...